Neredeyiz bugün?
Alsancak'tayız.
Ne yapıyoruz canlar?
İzmir Soko Lezo çekiyoruz.
Berat'ın, Aydan'ın önerdiği mekanlar var. Aynı zamanda benim de onların tatmasını istediğim yerler var. İşte oralara gideceğiz. İlk mekanda görüşürüz. 2026'nın ilk yemeğini yiyeceğiz.
Ve yemeğimiz Staliçli değil.
Ben trafikteyim şu an, tamam.
Evet. 2026'da her Azerbaycan'ın ilk yemeği Stoliçni olur yani.
Ama bizim boyoz olacak. Yani boyoz ilk kez buradan çıktı. Üretim.
Öyle diyorlar da bilmiyoruz artık. Sos hayat, pastırmalı yok.
Pastırmalı bitmiş galiba. Neyse bakalım.
Çok yağlı bir şey bu dostlar. Biz zaten çikolatalı şeyler çok yiyeceğiz bugün yani. Çikolata hiç bakma.
Aynen, tamam olur.
Fiyatları nasıl? Oha, okeymiş bu arada ya. Çok pahalı değil. Hatta ucuz.
Gibi.
Diğer şubede istediğimiz boyozlar yoktu. Yeni şubesine geldik.
Yeni şubesi değil. Burası aslında ilk şubesi, biz
Kapanmış ama yani dediniz ya.
Restorasyon yapılmış burası. Değil.
Restorasyon yapılmış ha. Acı tatlı boyoz. Bir de pastırmalı aldık.
pastırmalı boyoz yiyeceğiz.
Bakalım.
Şimdi deniyoruz.
Acı tatlıyı deneyeceğim ben.
Hadi.
Acı tatlı bu. Aa, bayağı yağlı bu arada. Boyoz. Ama bayağı iyi. Benim olsun.
Yeni çıkmış bu. Acısı da acı da rahatsız etmiyor.
Biliyor musun?
Çok iyi.
Çok iyi bu arada.
Direkt market şeyi gibi. Simitçi değil, bunlar kendileri yap.
Evet, kendileri yapmışlar.
Onu baksana şuna.
Sen onu tam ye. Biz bunu yarıya bölürüz Aydan'la. Bu da pastırmalı olan. Güzel bu arada.
İnanılmaz iyi. Pastırması yiyor musun ona?
Wow. Bayağı.
Pastırma çok iyi.
Güzel.
Dışarıda yorumlayalım, şu an çok ses var ama.
Evet.
Arkadaşlar biz ikincisini yemediğimiz için kuduruyoruz şu an.
Yemin ederim
Çok iyiydi.
Çok güzeldi.
bayağı iyiydi.
3, 2, 1 deyince puanlayalım. 3, 2, 1, 10.
10.
Kesin o.
<laughs> Çok güzeldi.
Bayağı yani fiyat performans bir şey tanım aslında.
İnanılmaz iyiydi.
70 lira pastırmalı ve pastırma inanılmaz vardı içinde yani. Bayağı
Yani evet.
Pastırma çok güzeldi.
çok vardı.
Bol koymuşlar.
Sweet chili de yeni çıkmış, acı tatlı. O da böyle acısı vardı ama hiç rahatsız etmiyordu insanı. O da çok güzeldi. Şimdi de Çelebi'ye gidiyoruz. Bomba yiyeceğiz.
Sonraki durakta görüşürüz.
Geldik Çelebi'ye.
Geldik. Çelebi bombadayız. Şimdi birkaç tane bomba alacağız.
Bir sıra var.
Sonra da evet sıra var. Sonra da geçeceğiz Starbucks'te içecek içerek yiyeceğiz. Bomba için sıra gözleyeceğimi düşünmürdüm ama gözlədik. 5 tane bomba aldıq. İkisi Berat'la Aydan üçün, <laughs> üçü ise
<laughs> Unpacking videosu başlıyor. Şöyle göstereyim.
sıcak sıcak.
Sıcak sıcak.
5 tane şey aldık. 2 tane çikolatalı, 2 tane beyaz çikolatalı, bir tane de Antep fıstıklı.
Ya
Tamam, ben çikolatalı yiyeceğim.
ben beyaz yiyeceğim.
Ben ilk beyazla başlayacağım, merak ettim. Hiç yemedim ben.
Sen beyaz içemedin mi? Bence beyaz en iyisi.
Hiç yemedim.
Başlayalım.
Ne? Oo. <laughs>
O tekte atıyor.
Beyaz çikolata bayağı iyi bak. Full dolu beyaz çikolata.
İbo İzmir'de yaşamadığını belli et.
Tecrübesizim işte.
Tek at.
Tamam.
O tamam mı? At at at. Şok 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 şok. Patlayacak. Bom oldu mu? Bom. Çok iyi.
Hepsi beyaz çikolata ya.
Bence en iyisi
Siyah değil. Siyah kesin değil. Ben daha iyi siyah yedim.
Siyah vermedin mi sen? Ben kesinlikle beyaz çikolatanın en iyi olduğunu düşünüyorum.
Aynen. Beyaz çikolata bayağı iyi.
hayır ya. Normal çikolatadan güzeli. Tadı yine damağımda kalıyor ya. Böyle şey olamaz ya.
Yarın bir daha geliriz buralara.
Siyah Nutella da değil. İçindeki başka bir şey.
Nutella. Kesin Nutella ama belki sıcak değildir size şu an.
Sıcak sıcak.
Yani ben
Sıcak mıydı?
Yeni çıktı. Sadece 4 derece ya.
sıcak değil mi? Parçalayacağım, bir şey yiyeceğim.
Aynen onu.
Bu iyiymiş.
Burası da bombanın mucitleri.
Ama ilk çıktığı yer.
Şimdi puanlıyoruz.
3, 2, 1, 10.
10.
Ben daha iyi beyaz yedim.
10.
Ortalamamız 9'a falan denk geliyordur büyük ihtimal. Sonraki durakta <laughs> midye yiyeceğiz.
Buluşuruz.
Evet.
Aldım o zaman.
Kaç tane yiyeceksin?
Ben 3 tane yerim.
Tamam, ben de 3 tane yiyeceğim.
Ben de bir tane.
Tamam.
Sadece tadına bakacağım.
O zaman 10 tane alalım.
7 tane. 3, 6, 10 tane.
3, 3, 7.
3, 3. <laughs> Guys, ben ilk defa midye yiyeceğim bu arada.
7 tane. Tamam.
Ay.
Sıcak mı?
Bir kez aldım kiloyla, kokladım.
Soğuk.
Kokusunu o kadar beğenmedim ki direkt çöpe attım açıkçası.
Biliyorsun değil mi nasıl yedildiğini? Ben şimdi göstereyim o zaman. Açıyorsun. Şöyle. İçinde gösterelim. Şöyle alıyoruz. Okey mi? Limon.
Direkt ver bunu boyasın bence.
Sıkıyoruz. Tamam.
Korkuyorum. Tamam. Tamam ya, kötü bir tadı yok.
Aynen, kötü bir tadı yok.
Çok güzel bence.
Bence gayet iyi.
Sen bunu beğenip de Uzak Doğu yemekleri nasıl beğenmiyorsun, ben onu merak ediyorum.
Nasıl yani? Alakası var ki? Direkt pirinç ve midye işte.
Bence Uzak Doğu yemekleri bundan daha iyi. <laughs>
Ama şimdi şöyle bir şey var.
Uzak Doğu da pirinç ve midye.
Şu an soğuk ya. Soğuk ben de çok seviyorum. Sıcak midye seviyorum ben.
Oturup da yani full yemem bunu. Dedim.
Biz 60 tane falan yiyoruz.
<laughs>
Var ya. Şaka yaptığımızı sanıyor. Bence inanılmaz iyi.
Dediğim gibi kötü değildi, asla kötü değildi.
Sıcağı bak, sen bunu beğenirsen sıcağını çok beğenirsin bu.
Puanlayalım tabii ki. Bunu ilk defa yediğimi unutmayın. Ona göre yani puanladığımı düşünün. 3, 2, 1, 7.
7.
9.
7.
9.
7, 7, 14, 23. 3'e böldüğümüz zaman 8'e geliyor takriben.
Şöyle. Aynen.
Bence çok güzel burası.
Ama yani güzeldi bu arada. Yani ilk defa yiyen için ben dediğim gibi okey.
Ben de aynen. Şeyden, sıcaklığından kırdım falan. Ben sıcak midye daha çok seviyorum.
Tamamdır. Sonraki durağımızda görüşürüz. Guys, gideceğimiz mekan kapalıymış. Biz de yaşlı dayılar, teyzeler gibi durmuş şuradaki olayı izliyoruz.
Neyse sonraki durakta görüşürüz. Başka bir yere gideceğiz Lokka'ya kapalı diye. Çefigata'ya geldik dostlar. Burası da kapalı. Yani ayın biri ne oluyor yani? Herkes niye kapalı? Ben anlamıyorum yani.
Biz şu an
KSK.
Tramvay.
Karşıyaka'dayız.
Karşıyaka'dayız. Maalesef gittiğimiz her yer kapalı.
Saçlarım yok.
<laughs>
Evet ya, hiçbir şey yemedik. Çok açım.
Evet.
O 10 mekandan 8'i kapalı yani, öyle düşünün. Şimdi Karşıyaka'da birkaç tane mekan bulduk. Oralara gideceğiz. Yani size rapor verelim dedik.
Bekliyoruz şu an.
Kumrucu Ömür'e geldik. Burada büyük kumru yiyeceğiz şimdi. İzmir'e gelip de kumru yememek ayıp olur değil mi? Where are we?
Hello. We are in Ömrücük Kumrucu Ömür.
Kumrucu Ömür'de. Kumrucu Ömür.
Kumrucu Ömür.
Aynen.
Adamın koleksiyonları var.
Baksanıza adamlar koleksiyon yapmış burada.
Para koleksiyonu da var.
Standart kumru söyledik değil mi? Normal kumru.
Yok, süper kumru söyledik.
Süper kumru.
Bir tane süper
Süper kumru söyledik.
Aynen.
kumru.
İçerisinde peynir de var. O ek sayas peyniri var.
Sayas Bey'dir.
İşte gelsin tadına bakalım. Geldi.
Turşusunu deniyorum.
Bir open mı etseniz, açsanız ne oluyor, içinde ne var?
<laughs> Ben turşusunu deniyorum.
Oha, bayağı güzel. İçi bayağı güzel gözüküyor bu arada.
Hadi bakalım.
Turşu nasıl Ayda? <laughs>
Buranın turşusu da çok iyi.
Bayağı güzel, döner gibi gözüküyor hatta.
Deniyorum.
Nasıl?
Güzel. Güzel.
Kardeşim deniyor.
İlk kez kumru içinden.
Ama yediğimin en iyisi diyebilirim.
Oo. Yedik.
Bitirdik.
Ve şu an şimdi puanlayacağız.
Evet.
10 üzerinden puanımızı söylüyoruz. 3, 2, 1,
2 9.
9.
10 diyecektim ben de.
İbo her yere 10 puan veriyor.
<laughs>
9 verdim çünkü çok beğendim. Ama 10 vereceğim, neden biliyor musun? 10'a yükselttim şu an. Mekan için, mekanın içi koleksiyoner diyarı.
Evet, çok güzel.
Değil mi? Ben fotoğraflarını eklerim şimdi buraya.
<laughs> Çok güzel.
Bayağı güzeldi yani. Ya gelin bu arada deneyin yani.
10 numara.
İzmir'e gelirseniz mutlaka deneyin.
Çıkın çıkın gelin.
Diğer mekanda görüşürüz. Ne yapıyoruz burada kofide?
Matcha içeceğiz.
Maça denedim.
Badem sütlü bir de.
<laughs> Ben normalde matcha çok sevmezdim ama vanilyalıyı denedim kofide. Bayağı beğendim. Şu an onları deneteceğim zorla.
Ben hiç sevmiyorum matcha. Yani strawberry matcha içtim. Strawberry matcha hiç sevmedim. Çok kötüydü. Yani bir yudum falan zorla içtim yani. Çok kötüydü.
Sen
Şimdi deneyeceğiz.
Ben hiç denemedim.
sıcak içebiliyor musunuz siz?
Sen?
Ben pek içmem.
Çok kötü.
Ciddi olamazsın ya.
Çok kötü.
Güzel ya. Güzel.
Hiç damak zevkime göre değil.
Bak sen.
Bunu yemeyeceğim ben şimdi.
Sushi gibi. Ne bu? Yemin ederim yosun gibi.
<laughs>
Balık tadıyor, balık tadıyor.
Ben okey ya, bu benim için okey. Vanilyalı okey.
Ha?
Kanka balık tadı geliyor onunla.
Ne balığı ya? Bir daha deneyeceğim.
Solo.
Yemin ederim bak. Yemin ederim yosun tadı geliyor.
Kız bağırma, <laughs> herkes duydu.
Balık, bozulmuş balık, yosun, sushi tadı geliyor yani. Çok kötü kanka.
Ya çok abartıyorlar. Bence okey. Vanilyalı okey. Ama strawberry <laughs> ama ne yapayım ya?
Tamam sen iç o zaman. Bunu da.
Ama strawberry bayağı kötüydü yani. Strawberry içmeyin yani.
Kanka. Matcha içme. Matcha çok kötü ya. Matcha çok kötü.
Kakao falan için.
Çıkmadan buradan 10 üzerinden puanlayın.
Puanlayacağım.
Bir.
1.
Bir puan da emeğe verdim yani.
Sen?
1.
Bunlar 1-1 dedi, düşürdü de beni ama yani ben 8 falan derim yani, 7-8 arası. Kanka balık tadı geliyor onunla.
Ne balığı ya? Ortalamamız kaç oluyor? 3.
Evet.
Yani.
Direkt 3. Evet. Ortalama. Ne yaptık?
Şahnaz Özbek mantısı yerine geldik.
Özbek mantısı yerine geldim.
Geldik buraya. Bir Özbek mantısı Berat'a yedirelim ya.
Dolu ama.
Fiyatları bayağı abartı buldum dostlar. Yani bir dənə bu qaba 25 manat vermək, hətta 26 manat vermək çox çox dəxlisizdir, dəhşət dəxlisizdir.
Çok abartılı, çok pahalı. Pahalı. Şu deniyor.
Yenə kornişon turşu.
Güzel.
Ben keserek yemem ya büyük ihtimal.
Nasıl yeniyor?
Ben direkt ağzıma atıyorum yani. Biraz iğrenç olsa da. <laughs>
Ben de ağzıma atacağım.
Ben önce şöyle yapayım biraz da.
Bence tam tersi olmuyor mu?
Kim ağzını açacaksa söylesin, onun ağzını çekeceğim. <laughs> Oh oh, afiyet bal şeker.
Kayseri mantısını tercih ederim.
Merak ettim şimdi, o kadar mı kötü?
Nasıl ya, sen Kayseri mantısı nasıl kötü dedin şu anda?
Kötü.
Bak kötü değil. Bak kötü değil ama.
Aydan bir sen bak, sonra ben bakacağım.
Biliyordum o öyle diyecek.
Güzel.
Güzel güzel.
Güzel mi?
Güzel güzel.
İstanbul'da buraya karşılaştır.
Sonra. Fiyatı da daha uygun. <laughs> Kendisi de daha uygun. İstanbul'a gittiğinizde oraya gidin bu arada. Aydan bunu deniyor.
Güzel, sanki tuzu kalsa sadece ya.
Daha güzel duruyor.
Nasıl bundan daha güzel olabilir
Oo, iyi
Değil mi?
ki?
Bence de.
ki sipariş vermişim. Yoksa sadece bunu yiyeceklerdi.
Ama yani
Çay vermediler bize arkadaşlar. Çaysız tortun tadından bakacağız.
Arkadaşlar kalabalık diye çay vermediler.
Şş, sakin.
Kalabalık diye çay vermediler.
Sus.
Böyle saçma mı?
Kız sen ne şey yapıyorsun? Oo.
bu sıcak mı elenmiş ya?
Yo.
Hayır hayatım.
Normal.
Tabak niye sıcak?
Kremasını beğenmedim. Ne?
Beğenilir mi? Günah bunu beğenmek. Baya kötü.
Bana bayat gibi geldi bu arada.
Bayağı değil de kötü yani.
Şey bırakıyor ağzımda. Tortu mu veriyorsun?
Kötü ya, kreması bayağı. 1300 lira.
Evet.
Bunun nesine ödedik Allah aşkına? İki porsiyon mantı ne zamandan beri 24 dolar olmuş?
Hiç beğenmedik.
24 dolar Amerika'da mı yaşıyoruz? Bizim gelirimiz dolarla mı? Bizim mi haberimiz yok? Ben anlamadım yani. 3, 2, 1, 5.
3, 2, 1, 2.
3 falan.
10 üzerinden 3, 10
<laughs>
Ben çay vermemelerine çok takıldım.
üzerinden 2, 10 üzerinden 5.
Çay vermediler. Şöyle sebepleri de kalabalık olmasıymış. Ne kadar saçma.
Şey diyor, biz yemek kaynatıyoruz orada, o yüzden size çay veremeyeceğiz diyor.
Sınırsız.
Ama biz
<laughs> Öyle şey mi?
Abi biz beklerken tepsi tepsi
beklerken tepsi tepsi çay gidiyordu, ona takıldım.
Değil mi?
Aynen.
çay gidiyordu yani.
Bir de aynı zamanda bizi kovmak için yaptılar. Şey, Medovik.
Medovik bayat gibiydi.
Evet.
Kötüydü. Çok kötüydü.
Kreması bayağı kötüydü yani.
Çok kötüydü yani. Diye
Ki yani burada hiçbir mekanla anlaşmamız, reklamımız yok ki. Yani birisini kötüleyelim, birisine iyi bir şey diyelim.
yok.
Hepsini kendi paramızla aldık. Yani yediğimiz arasında
Hayal kırıklığı ya.
Çok hayal.
yani saygısızlık gördüğümüz ve fiyat olarak bayağı yani abartı fiyatı olan tek mekandı burası.
Bir sonraki mekanda görüşürüz.
Görüşürüz. Bak
Değişmiş.
Alina Şef.
yok, bak burası.
Kapanmış.
Alina. <laughs> Diyoruz ki 3'e bölebilir misiniz? Diyor ki isterseniz ona bile bölerim.
Samimi.
<laughs> Geldi. 3 yere bölünmüş şekilde.
Ay, çok iyi. 10 numara bu arada.
Ben en küçüğünü alacağım arkadaşlar ya da şey, bu çok bol ya. Kim bol yemek istiyorsa o alsın.
Tamam alayım. <laughs> Teşekkürler.
Sen büyüye büyüye ayran.
Ben farklı ama.
Kanka bak bu da bol. Sen de bunu al. Bunun içi boş biraz.
Ya Rabbi.
Bunu alacağım ben de.
Ben çok beğenmedim.
Çok beğenmedin mi?
Ben beğendim.
Bence güzel, farklı bir şey.
Farklı bir sos, evet.
Biz çok beğendik.
Ukraynalı bir kadın.
Evet.
Türkçe çok güzel öğrenmiş. Güzel tatlı konuşmaya çalışıyor.
Çok samimi.
Evet, bir de kendisine özel bir soslu dürümdü bizim
Çok samimi, çok tatlı birisi.
Evet.
Bir de çok efendi birisi.
yediğimiz.
Ben okey ya. Çok aman aman beğenmedim de sosunu benim ağız tadıma uymuyor. Yoksa güzel.
Tamamdır. O zaman 3 2 1 diyorum ve puanlarımızı
Tamam.
Tamam.
Okey.
söylüyoruz.
3, 2, 1, 9.
2 1 10 5. 5 verdi. Oh.
9 verdi.
Sos benlik değil. Sos.
Evet, 5 9 10 24 yapıyor. Ortalaması 10
8.
8.
üzerinden 8 geliyor.
Çok iyi bu arada.
Çok iyi.
Güzel bir ortalama bence.
Bir dürümcüye göre çok iyi.
Yani dediğim gibi diğer mekandan sonra burası bayağı misafirperver ve güzel.
Evet evet. Çok güzel. Güzel.
Sonraki mekanda görüşürüz.
Bak biz şu an Fornino Pizza en küçük bak Fornova'dayız.
Bakın arkamız pizzalar. Şimdi dilim pizzalarımızı bekliyoruz.
Flash açayım mı?
Canlar, pizzalarımız geldi.
Yiyeceğiz şimdi.
Onlar ikisi aynı şeyi söyledi. Ben 4 mantarla farklı bir pizza söyledim.
Açsana ya şunu. Asla da açılmıyor ya.
Güzel gözüküyor.
Şunu direkt dök.
Onlar soslarına döküyor şu an.
Çok güzel gözüküyor oğlum, saçmalama.
Değil mi? Ama ben sos dökmem bunun üzerine. Günah günah. Güzel mi?
Çok iyi. İnanılmaz iyi.
Nasıl?
Söyle 3 tane dilime ne kadar verdik?
Kalk, biz 120 lira verdik yani. 5 manat verdik 3 dilime.
120 lira. 5 manat. 3 dilim.
Ama yani normal fiyatı bu değil yani. Bir tanesinin dilimi 4 manata falan denk geliyor.
Bize torpil geç.
Ya mantarları falan bayağı iyi. 3, 2, 1, 10.
9.
7.
Bence bayağı okeydi ya. Benim yediğim mantarlı var ya.
Harbiden mi?
Çok farklı mantarlar vardı, denemeniz lazım. Mantar seviyorsanız yani deneyin.
Ben yedim.
Bizim yediğimizin altı kuruydu ya bence.
Güzel güzel. Ben 9 vereceğim.
Sertti. Ben burada daha iyisini yedim.
Değil mi? Belki uzun kaldığı zaman 9 diyelim.
9 yani aynen. <laughs> Benim dediğim puan.
<laughs>
Malzemeleri çok kaliteli.
Güzel bence. Çok kaliteli, 10 numara.
Mantarlıyı mutlaka deneyin mantar seviyorsanız.
Mantar sucuk da deneyin, çok güzel. Şimdi bir sonraki mekana geçiyoruz.
Hadi gidelim.
Hadi bye bye.
Arkamda bak. Şeyden bak.
Arkandaki de bak.
Bu kim be?
Ya görmedim.
<laughs> Adam burada değil.
Bak şimdi buradan hot dog'umuzu alalım. Sonra tadımda devam ederiz.
Hadi bakalım.
Şimdi yani daha mı joya kaldırım?
Oha şuna bak.
Deli bunlar be.
Oha.
Bir bunun üzerinde partilemeleri kalmış.
Berat şunu kaçırdı ya. Gerçekten.
Sos ekledi şu an. Benim telefon niye soslara odaklıyor? Sinirim bozuldu şu an.
Kanka sen çünkü öyle çekiyorsun.
Ya şöyle mi yapayım? Bu ne ya?
Evet kanka öyle.
Allah aşkına.
Millet öyle çekiyor. Aynen aynen söyle.
Tamam.
Abi bizimkisini
Abarttılar. Bakalım o kadar var mı? Sosis tam pişmemiş bu arada. <laughs> Abi gerçekten.
mantar.
Bizim son yediğimizden çok daha iyi.
Gerçekten.
Evet.
Pişmiş ya bence.
Bana biraz sert geldi.
Ben beğendim.
Gelebilir.
Ama dolu yani iş ya bence. Ben okeyim yani 100 liraya göre bir hot dog.
Ya evet, fena değil, kötü değil. 3, 2, 1,
8.
8.
8.
Aa!
Herkese 8 çok iyi.
<laughs> Evet, bence de 8'likti ya. Yani onluk bir şey yok burada. Güzel ama yani okey ya.
Yerim. Canım çekerse yerim.
Abartacak bir yanı yok.
Açım ama değilim dersem pizzacı var.
Değil mi?
Pizza yiyorum ama yani bunu da belki yerim. Geçiyoruz.
Son durağımıza geçiyoruz şimdi.
Görüşürüz diğer durakta.
Görüşürüz.
Geldik arkadaşlar, çok güzel. Süslenmiş bir mekandayız şu an. Geçelim, tatlarımızı sipariş verelim. Tam başka bir şey var mı önereceğin?
Başka bir şey önereceğim. Aldık diyorum ya.
Hadi afiyet. Bal sugar.
Siz de hızlı yiyin çünkü donuyor sonra.
Ya.
Evet, haklı. Mı?
Güzel ya, ben Mulberry'i çok seviyorum zaten. Yere bakayım bakalım.
Diğer tatlımızı deniyoruz.
Oha.
Yine bir tat geçelim.
Beklediğimden çok çok daha iyi. Kreması ağızda eriyor.
Çok şekerli. O inanılmaz tatlı.
Tutacağım mı? Ben de bakayım.
İnanılmaz tatlı.
Ver şunu bana.
Çok tatlı ama evet.
Bu yenilecek bir şey değil.
Çok tatlı, çok tatlı değil mi?
Bu yenilecek.
Yenilmez bu. Bayağı ağır bir şey. Bayağı bayağı.
Çok ağır, çok ağır.
Bunu yiyen birisi yani bunu bir en az bir ay falan tatlı yemesin yani.
Bunu bitirebilen varsa çeyrek altın versinler yani.
Değil mi? <laughs> Bunun
Bir de bizim yediğimizin üstüne asla yenmez. Ben yiyemem yani.
Hayır, ben bizim yediğimizin üstüne yerdim normal bir tatlı olsaydı.
güzel tatlı olsa ben de yerdim bu arada.
Hayır.
Oha.
Yine bir tat geçelim.
Beklediğimden çok çok daha iyi.
Arkadaşlar çıktık şimdi. Gördüğünüz gibi arkamızda mekan. Güzeldi bir tatlı. Diğeri pistachio, gördünüz zaten yorumlarımızı. Bayağı kötüydü yani. Ya çok ağır bir şey.
Çok ağırdı ya. Böyle tadında kalsa çok güzel olurdu ama ağırdı yani. Kreması güzeldi ama çok ağırdı.
Ya mesele ne biliyor musun? Yani tamam diğeri çok güzeldi. Coldberry miydi? Ne?
Glowberry.
Glowberry işte. Glowberry çok güzeldi. Ama yani iki tatlı arasındaki fark bu kadar olmamalı. Yani bu kadar dağlar kadar fark olmamalı. Üzerinden puanlama veriyoruz. 10 üzerinden veremedik.
Veremiyoruz.
<laughs> 10 üzerinden puanlama veriyoruz. 3, 2, 1, 5.
6.
Sen 8 mi verdin?
<laughs>
Ben çok seviyorum Blueberry'yi.
En beğenemeyen buydu şey pistachio'nu.
Evet, 6 verdim ben.
Ama ben pistachio onu sadece vermedim.
Tam 6, 8, 5, 19.
Değil mi? 11-19 yapıyor.
6.
Ortalaması 6.2 falan çıkıyor.
6. 6 ortalamamız.
6 yani bayağı 6.
Benimkine de benim verdiğim puana
Yani.
Ama fiyatları da çok pahalı değildi yani.
denk geldi.
Sanıyorum.
Ha, tek bir şey söyleyeceğim. Neden çay yok? Normal çay. Düz çay.
Çay yok. Çay yok evet. Bak o zaman 5 vermiş, haklıyız.
Düz çay. Olaysız hiç.
Ya benim öyle bir beklentilerim yok ya.
Hayır ya, çay olması gerekiyor ya. Ben tatlının yerine çay içerim yani. Böyle kahve içmem.
Ya bir 20 liralık çay da mı koyamıyorsunuz Allah aşkına?
Yani.
Evet.
Videomuzu burada bitiriyoruz. Artık evlerimize dağılıyoruz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sonraki videolarda görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.